Evet arkadaşlar, hatırlarsanız yani ben baştan başlayayım. Evet arkadaşlar, şey oldu. Hani ben dünyayı kopyaladım. Teknik olarak yeniden başlamak istedim. Hani daha mantıklı olur. Bölüm 2 part 1'den devam ediyoruz. Yine 2 part olacak arkadaşlar. Bir dakika bana izin verirseniz telefonum çalıyor. Özür dilerim arkadaşlar. Başta hiçbir şey gözükmediğini ben de biliyorum. Çünkü F11'e tıklamışım. Ve yine tıkladım. Neyse, özür dilerim hepinizden. Şimdi başlayalım. Burada bonus sandık vardı. Onu aldım. Çünkü ben dünyayı yeniden başladım ama kopyalayıp da başladım. Yani aynı dünya. Hiçbir şey değişmeyecek. Bakalım. Bakın isterseniz burada lav falan vardı hatırlıyorsanız. Hatta ben lava atlamıştım. Ondan sonra ağaçlar falan. Ağaçların işte şuradaki bizim gittiğimiz taraftaki ağaçlar. Hatırlarsanız. Evet, ben yaptım öyle bir olay. İşte benim kazdığım kumlar falan filan olayları. Aynen. Böyle başlayalım. Hem şey de var. Böyle başlayalım biz. Hemen. Bir dakika ya, ben niye böyle yapıyorum ki? Yalnız harbiden bir dakika, ben niye böyle yapıyorum? Şöyle şu kumu şöyle ettik. Bunu böyle ettik. Heh. Bize lazım olan tarafa geldik zaten. Tamam. Hani böyle yorumdan biraz kasalım. Şimdilik malzemelerimiz ondan olacak. Sesli konuşayım ben biraz daha. Daha mantıklı. Hem. Devam edelim. Of, çok sıkıldım. Of, şimdiki bölümün adı odunlar başa bela olabilir. Önceki başlıyor kulağa yok başlıyorum yazdım. Part 2'ye de öldük lan <laughs> yazdım. Ne yapayım? Azrail canımızı aldı, ne yapabiliriz yani? Öyle bir şey mi yazsaydım? Allah Allah. Neyse. Devam edelim. Saçma sapan konuşmayalım. Of. En iyisi devam edelim. Şurada kum var. Kumu kazacağım. Hani kumları sömüreyim de başta. Yine ölürsem bu sefer harbiden küfrederim. Yani sinirden bu sefer harbiden küfrederim.
Allah Allah. Ya biz nasıl öldük öyle ya? Of, çok sinir bir ölüşümüz vardı yalnız ha. Ben gıcık oldum. Niye böyle bir şey yaptık biz? Ha. Bir 64'lük odun tamam. Şok şok. Kas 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 kas. Önceden ne konuştuk? Şimdi hep aynılarını konuşmak istiyorum. Ya arkadaşlar konuşacak bir şey bulamıyorum ya. Ne kadar gıcık bir şey bu. Niye laga giriyor bu? Ben kasıyorum, yeniden kendi kendine geliyor oraya falan. Laga giriyor arada bir, anlamıyorum. Yapı kapışmalar yapacağım. Büyük bir ihtimal. Olmazsa da bilmiyorum artık. Kimle? Abdullah'la. Belki. Hani bugün yapacaktım, yapamadım. Bölüm 2 part 1'i çekiyorum. Of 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 of. Ne kadar da gıcık bir şey bu. Neyse. Evet. Evimizi yapmaya başlayalım mı? Başlayalım herhalde, değil mi? Bence başlayalım. Hani ne sakıncası var artık. Yani yerimizi bulalım, başlayalım. Bir an önce başlayalım. Çünkü hava karardı mı sıçtık Cafer Bezgetir'e dönüyoruz. Evet, başlangıç yerimizde. Evimiz yok ya. Madenli bir yere kurayım da. Hatırlıyorsanız madene inmiştim. Ya şimdi ben nereden bulacağım? Aynı madeni bulursam falan sıçtık Cafer Bezgetir'e harbiden döneriz yalnız. Ben şu taraftan gideyim. O taraf daha da maceralı ve o tarafta daha da güzel. Şurada mağara mı var? Hayır, yok. Acilen mağara bulmamız lazım. Oo, koşamıyorum. Tamam o zaman. Biz elmamızı yiyelim kardeş. Koşmayayım da. Aha, doğru doğru, en son şey yapmıştık. O koyunlar, o hayvanlar hala burada. Gel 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 la buraya. Hayvan. Of. Niye o nereye gidiyor? Ta nereye gitti? Seninkine gitti ha. Neyse. Şöyle şunu da keselim. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Tek yersiniz oğlum. Hem şeyin de canı azalmamış olur. Bunu sade sade yiyince canımız azalıyor değil mi? Aynen, şey açlık veriyordu bize. Öyle bir gıcıklık vardı. Diğerlerinde vermiyor, sadece bunda veriyor. Ölecek. Ölmedi lan. Anam. Canımız gitti, neyse dolar şimdi. Geber artık ya. Geber ya. Senin peşinden mi koşacağım ben?
Bir sürü keselim biz. Ne olur ne olmaz. Şöyle sulak bir alan ama tarla şey falan yok. Tarla diyorum ya. Maden falan yok. O maden olayı kötü. Aha kırıldı. Vallahi kırıldı yalnız. Kırılması çok kötü oldu. Çünkü artık 3 vuruşta keseceğiz biz bunları. Ya ben aha maden mi? Maden mi? Maden mi değil. Tamam çok güzel. Kürek daha mı sert vurur acaba? Bir deneyeyim. Vuramadım ki. Kürek daha sert vuruyor. Aynen aynen. Kürek daha sert vuruyor bence. Biraz yiyeyim şundan. Çünkü dayanmayacak. Ben bayağı ileri gideceğim. Of of. <clears throat> Yok lan, kürek de aynı vuruyor. Baksana. Oha kürek daha da kötü vuruyor. Ben de bayağı kötü vuruyor kürek. Aman acıkırsam acıkayım oğlum ya. Ne yapabilirim ki? Bir 64'lük olsun. Yani önümüze geleni kesmemiz lazım. Zaten vadiye falan düşmezsem çok şanslıyım. Tamam, çok da güzel olur. Çünkü vadiye falan düşmezsem zaten öldürürüm hepsini. Bir dakika. Şöyle bir mantıklılık yapalım. Ben ne olur ne olmaz hani. Yok öyle değil değil mi lan? Şöyleydi. Şöyle şöyle. Şöyle. Aynen kılıcımızı yaptık. Bu buradayken bir de şey yapalım. İki tane şey yapalım ki daha da şey olsun. Aynen oldu. Tamam, çok da şekil, çok da güzel oldu. Kılıcı yapalım da daha da rahat keselim değil mi? Gel la buraya. Gel oğlum buraya. Dank. Tek yer diye düşünüyordum ama yemiyormuş. Tak tak. Çöl falan bulursam oraya yerleşeceğim. Hani daha mantıksız diyorsunuz da çölde daha iyi oluyor. Hani ne bileyim köyle möyle karşılaşırsın falan. Daha tarzlı. Çöl daha da mantıklı. İki tane yaptım. Bir de gece oldu mu avlanırız falan. Suçluk Cafer bez getire dönmeyelim.
Ondan dolayı iki tane yaptım. Nereye yerleşeceğim ben? Mağaralı bir yere yerleşmek istiyorum. Ama mağaralı bir yere yerleşemiyorum. Map falan yok mu hiç? Ya biz ne acayip bir map'e gelmişiz. Map'e girilmiyordu değil mi? Aynen, M'ye basıyorduk. N'ye basıyorduk? Hiçbir şey yok. Yok ya, map'e girilmiyor. Evet arkadaşlar. Aha, mağara buldum. Part 2'de mağaraya gireceğim. Evet arkadaşlar, bu partı bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.